Evet sevgili YouTube, o gün geldi çattı. As bayrakları, as as ekonomimiz şahlandı. Bugün Steam dolara geçti. Artık Türk lirasıyla satış yapmayacak ve bizleri çok üzeceğe benziyor. Evet, videoya geçmeden bir abone olun da biraz para kazanalım. Dolarla oyun almamız gerekecek ileride. En azından şimdilik sadece Steam'de. Ee, bir de videoyu beğenir ve like atarsanız şimdiden çok sevinirim. Peki bu videoda ne anlatacağız? Bu videoda sizlere son iki videomda sadece, son iki indirim videomda anlattığım, bunları kaçırmayın dediğim oyunların eski e, fiyatlarını söyleyeceğim. Şimdiki fiyatlarını göstereceğim. E, şu anda toplamda bir dört yüz seksen sekiz lira, ne lirası? Dolarlık bir oyun var burada. Yanlış hatırlamıyorsam yirmi bir tane miydi? Kaç tane? Nerede yazıyor ya? Dur bakayım. Heh, yirmi bir. yirmi bir tane oyun var. Ee, bunları anlatacağım. Doları otuz liradan alarak çarpacağım. Size söyleyeceğim. Kaç paraydı, şimdi kaç para oldu diye. Hazır mısınız? O zaman şöyle yukarıdan başlayalım. Red Dead Redemption iki. Zamanında yetmiş beş liralara falan kadar düştü. Ben Steam, şey Epic'ten almıştım bunu. Ee, doksan liralara mı ne? yetmiş beş şey falan geldi. iki yüz liralık kuponla bilmem ne yetmiş beşe geldiydi herhalde, öyle hatırlıyorum. Ee, neyse, benim videomda bu dört yüz altmış liraydı. Şimdi ne kadar? altmış dolar. altmış dolar çarpı otuz, bin sekiz yüz lira yapıyor arkadaşlar. Geçmiş olsun. Gitti. Days Gone. Benim videomda üç yüz liraydı. iki yüz doksan küsur da üç yüze yuvarladım ben. üç yüz liraydı. Şimdi elli dolar. Çarp otuzla bin beş yüz lira. Geçmiş olsun. Gitti. Subnautica. Kaçırmayın dedim. Alın dedim. Eskiden daha ucuzdu tabii ama en son videomda yüz otuz liraya kadar düşmüştü. Şimdi ise on beş lira. Onu da burada hesap makinesi şey ettirelim de. Bazen matematiğim yetmeyebiliyor. on beş çarpı otuz dört yüz elli lira yapıyor. Bu arada şeyi de açalım şuradan. Sesimiz kötü gitmesin. Heh. Evet. Ne diyorduk? Subnautica yüz otuz lira nerede? dört yüz elli lira nerede? Ee, hesap makinesini kapatmayalım. Lazım olacak. Pekala efendim. Devam ediyoruz.
Resident Evil Village. Size duyurduğumda üç yüz yirmi iki liraydı. Pahalı geliyordu değil mi? Şimdi otuz dolar, yani dokuz yüz lira. Geçmiş olsun. Gitti. Project Zomboid beş yüz saatten fazla sadece Steam'de oynamışlığım var. Daha öncesinde korsan olarak oynamıştım. Ee, onun da vardır bir beş yüz saati. Yıllardır erken erişimde olan harika ve çok gerçekçi bir, e, post-apokaliptik zombi survival oyunu. E, hanımlar beyler, Project Zomboid yüz yirmi yedi liraymış. En son videoda bahsettiğimde şu anda yirmi dolar. yirmi dolarda otuzda çarptığınızda altı yüz kağıt yapıyor. Geçmiş olsun. Sons of the Forest'ı yeni aldık. Hala videoları geliyor bir yandan biliyorsunuz. iki yüz yirmi dört liraya almıştım. Ee, on beş dolar olmuş. Sağ olsunlar on beş dolarda dört yüz elli lira yapıyordu. Orada da yemişiz. Ee, şahlanan ekonomimizin güzel badem kazıklarından. Geçtik. Tribes of Midgard. Nasıl, şahlandık mı bolca? Biraz daha şahlanalım bence. Tribes of Midgard altmış beş liraymış. Şimdi yirmi dolar. yirmi çarpı otuz alın size altı yüz kağıt. altı yüz lira. altmış beş liradan altı yüz liraya. Hadi bakalım. Geçmiş olsun. <clears throat> Dead Poly. Bakın bunu alın. Geleceğe yatırım dedim. Bu çok güzel bir oyun olacak dedim. Sadece ama sadece dokuz liraydı. dokuz küsuratı da vardır da ben dokuz lira almışımdır. dokuz liraydı. Şimdi on dolar. üç yüz kağıt. Geçmiş olsun, gitti. World War Z. Eskimeyen, bizim için yeri ayrı olan bir oyun. Zombie Boys olaraktan. World War Z en son, e, Epic'ten almıştık biz. Ben de Epic'te var. Ne kadar aldığımı hiç hatırlamıyorum. Şu anda tabii Epic Store indirimlerine ya da oradaki fiyatlandırmalara hiç bakmayacağım arkadaşlar. Onları daha sonra konuşuruz. otuz dolarmış, dokuz yüz lira yapıyor. Bir benim videoya yaptığımda, e, ise bu iki yüz otuz beş liraymış. Geçmiş olsun, gitti. Detroit Become Human hanımlar beyler yüz doksan liraymış videomda anlattığımda. Şu anda yirmi iki dolar. yirmi iki dolar da size altı yüz altmış kağıt yapıyor. Geçmiş olsun, gitti. This War of Mine hanımlar beyler otuz sekiz liraymış. Şimdi yirmi dolar, altı yüz lira. Hadi bakalım. Bu da gitti. Disco Elysium zamanında on beş liraya almadıysanız tüh size. on beş liraya almazsanız şimdi on dokuz dolara alırsınız. O da beş yüz yetmiş lira gibi bir şey yapıyor. Hadi bakalım.
Hideo Kojima Türkiye'nin ekonomisine ağlıyor, kıskanıyor Hideo Kojima. Death Stranding Director's Cut Upgrade on dolar olmuş. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Death Stranding benim videomda elli liraydı. Burada da üç yüz kağıt. Yine o kadar da şey yapmamış bence. Bence o kadar da sıkıntı yok gibi. Alırsınız siz. Dying Light iki üç yüz elli liraymış. Ben de bunu Epic'ten aldım. Kaç aldım? yüz yetmiş dört lira elli kuruştu yanlış hatırlamıyorsam. Evet, yüz yetmiş beş liraydı. üç yüz elli liraya çıkmıştı Steam'de. Ee, şu anda kırk dolar. kırk çarpı otuz arkadaşlar. bin iki yüz T L ediyor. Tabii şu anda doları otuz liradan alıyorum. Bunu izlediğinizde dolar kırk olur, elli olur, beş bin olur. Yani. Ee, Season Pass almışım yanlışlıkla herhalde buraya Alien Isolation. Ee, Alien Isolation oyununu hadi geç. Alien Isolation'ı ben kaç liraya, on liraya mı on beş liraya mı ne almıştım zaten oynadığımda. Hatta beş liraya da almış olabilirim, hatırlamıyorum. Çok güzel oyundur bu da. Season Pass tabi almadım, bilmiyorum. Ee, dolayısıyla bunu geçtim hadi. Salla. Mafia Definitive Edition daha yeni aldık. kırk dolar olmuş. Ben kaça aldıydım? altmış beş liraya. altmış dört küsur da yuvarladık. altmış beş liraya aldık. Şimdi ise kırk dolar, bin iki yüz lira. Hadi bakalım, geçmiş olsun. Tricky Towers, arkadaşlarınızla oynayacağınız muazzam, bazılarının yorumlarda belirttiği üzere beğenmediği, e, bir eğlenceli bir Tetris oyunu. Biz bunu Tricky Towers'ı kırk beş liraya alabilirdik videomda belirttiğimde o şekildeydi. Şu anda on beş dolara alabiliyorsunuz. on beş dolarda dört yüz elli kağıt yapıyordu. Geçmiş olsun, bu da gitti. Besiege. Besiege hanımlar beyler. İnanmayacaksınız ama sekiz lira elli kuruştu. Şimdi ise on beş lira. sekiz buçuk liradan almalıysanız şimdi dört yüz elli lirayı gözden çıkarmanız gerekiyor. Bye bye Besiege. sixty Seconds Reatomized. Bu da chill takılabileceğiniz keyifli bir oyun idi. on dolar olmuş, üç yüz lira olmuş. Önceki fiyatı ne dersiniz? elli lira. iki yüz elli lira şahlanan ekonomimiz sizi azıcık elleyivermiş. Yes Your Grace'i almadım. Çok pişmanım. on liraya keşke alsaydım. on liraya çikolata alıyorsunuz. Şimdi on dolar, on buçuk dolar. üç yüz, üç yüz on lira, üç yüz on beş lira mı yapıyor bilmem. O civarda. Geçmiş olsun. Bana da geçmiş olsun. Dinkum hanımlar beyler. Dinkum da keyifli bir tarla takka hayvancılık işleri, chill takılabileceğiniz güzel bir oyun. Hatta bu yanlış hatırlamıyorsam multiplayer'ı da vardı. yirmi beş liraya alın dedim. Almadıysanız şimdi yirmi dolara, yani altı yüz liraya alabilirsiniz. Evet hanımlar beyler, maalesef Ee, şahlanan ekonomimiz bize doğru şahlanıyor. Şahlanmaya her gün devam ediyor. Ee, Kasım ayındayız. Aralık Kasım'dan daha güzel şahlanacak. Muhtemelen Ocak'ta Aralık'tan daha süper bir şahlanmaya geçecek diye düşünüyorum. Şahlana şahlana gideceğiz diye tahmin ediyorum. Half-Life bedavaya veriyorlardı. Ne oldu geçen hafta? elli yedi sente veriyorlar artık. O da güzel. elli yedi sente biz anca bunları alırız. elli yedi sentte ne kadar yapıyor? on altı lira, on yedi, yirmi lira, on beş yirmi lira arası bir şey yapıyor. Yazık. Vallahi yazık. Artık ne yapacağız kullanıcılar olarak? Maalesef, maalesef demeyeyim de yani Epic'e yöneleceğiz. Epic de bizi şahlandırana kadar orayla idare edeceğiz. Ee, söyleyeceklerim bu kadar ya. Daha da uzatmanın hiçbir manası yok. Lütfen kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Ee, eğer daha okuldaysanız, okuyorsanız kendinize ileride dolar kazanacağınız bir iş bulunuz lütfen. Çünkü ekonomimiz sizi de şahlandırmak üzere. Bir mezun olun, bir askere gidip gelin, işe girin. Ekonominin ne kadar şahlandığını size yani anlatamam. Ya ben size bir tane bir şey söyleyeyim. Şu andaki asgari ücretle, yani benim maaşımla ne kadar Red Dead Redemption iki? altmış lira. Şey altmış dolar. Hala lira diyorum. altmış dolar, tamam mı? Çarpı otuz eşittir bin sekiz yüz. Şu anda asgari ücret on bir bin dört yüz lira. Böl bin sekiz yüze. altı tane Red Dead Redemption alabiliyorum hanımlar beyler. Bir ay çalışıyorum ve altı adet R D R iki ay alabiliyorum. Anladınız? Ekonomimizin nasıl şahlandığını anladınız mı? Yarın bir gün oy verecek arkadaşlar. İnşallah ileride şahlanmamak üzere siz de güzel seçimler yaparsınız diye ümit ediyorum. Neyse, siyasete daha da fazla girmeyelim. E, havalar soğuk, Silivri daha da soğuktur. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.